OMRON firmasının Ürün ve Pazarlama Müdürü Tuba Yavuz Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar herkese, hoş geldiniz öncelikle. Ee, önce kendimi tanıtarak başlayayım. Tuba Yavuz ismim. Omron'da ürün pazarlama müdürü olarak çalışıyorum. üç yılı aşkın bir süredir. Ee, sektörde de sekiz sekiz buçuk yıldır endüstriyel otomasyon sektöründe e, farklı global firmalarda genellikle teknik pozisyonlarda görev aldım. Şu anda marketing departmanında çalışıyorum. Konseptimizde bugün modüler makinalar ve inovatif e, otomasyon e, konsepti diyeceğiz. E, sizlere hem birkaç inovatif yaklaşımımızdan hem de modüler makina e, çözümlerinden biraz bahsetmeye çalışacağım. Ajandamızdan e, biraz bahsedeyim. Bu inovatif otomasyon konseptini oluşan, oluşturan modüler makina yaklaşımımız ne? Biraz bundan bahsediyor olacağım. Öncelikle ee, yine kısıtlı bir zamanımız olduğu için birkaç tane e, yeni teknolojimizden bahsetmek istiyorum. OMRON olarak sunabildiğimiz bulut haberleşme teknolojileri zaten çok uzun bir süredir var. E, ne gibi yenilikler var? Dikey paketleme çözümümüz var. E, OMRON tarafından geliştirilmiş ve Automation Playback çözümümüzden bahsederek bitirmeye çalışacağım. İnovatif otomasyon konseptiyle başlayalım. Şimdi endüstriyel otomasyon aslında artık e, buradaki e, konferansın da ana teması olan sürdürülebilir bir toplumu desteklemek üzerine e, birazcık daha şekillenmeye başladı. Yani üretkenliği arttırmak, evet üretim hacmini arttırmak e, gerçekten çok önemli. Bu e, daha önceki dönemlerden beri aslında sürdürdüğümüz bir şey ama bunun haricinde artık enerji verimliliği de bizim için çok çok önemli hale gelmeye başladı. E, iş gücü eksikliği var artık sürekli konuştuğumuz sorunlardan bir tanesi, özellikle pandemi dönemiyle beraber hayatımıza giren. E, bu da e, hem çalışan potansiyelini en yüksek düzeyde kullanmak için bizim için bir e, hedef haline geliyor. Hem de e, daha değerli yerlerde çalışanları kurt, e, kullanmak, e, potansiyeli arttırmak e, genellikle buradaki süreçleri değerlendirmemizi sağlıyor. Yine operasyonel süreçleri tabii ki de iyileştirmek istiyoruz, verimi arttırmak istiyoruz. Bunun üzerine çalışmalar yapıyoruz. Şimdi Omron'un da hedeflediği kaç tane e, K endüstri var aslında ama bunlar zaten e, Türkiye'de de bizlerin de e, sıklıkla e, ziyaret ettiği diyeyim, makine imalatçılarımız da aramızda olan e, sıklıkla makineler yaptığı endüstriler bunlar. Bu endüstrilerde ki aslında ihtiyaca göre şekilleniyor endüstriyel otomasyon konsepti. Örneğin gıda, Omron'un da çok fazla çalıştığı, hatta e, en yüksek yoğunlukta çalıştığı sektör diyebiliriz gıda ve emtiaya. E, buradaki paketleme makineleri ile ilgili çözümümüzden de bahsedeceğim ama özellikle işte paketlemede artık sürdürülebilirlik anlamında plastiği ortadan kaldıran teknolojiler hayatımıza girdi. Yine medikal e, endüstrisi de e, artık e, Türkiye olarak hedeflediğimiz endüstriler arasında. Burada İzlenebilirlik çok çok önemli, hız çok önemli, izlenebilirlik çok önemli. Yine e, dağıtımın e, ve paketlenmenin önemli olduğu gibi. Yine otomotiv sektörü zaten uzun yıllardır e, hedeflediği ve Omron'un e, sıklıkla çalıştığı bir endüstri. Elektrikli araç üretimi artık e, çok normal bir hale geldi. E, Türkiye'de de artık hep bunu konuşuyoruz. Burada verimliliği nasıl arttırabiliriz, nasıl izlenebilirlik sağlayabiliriz, kaliteyi arttırabiliriz, artık bunun üzerine yoğunlaşıyoruz. Yine dijital endüstrisi ve lojistik. Lojistikten biraz bahsetmek istiyorum. Lojistik aslında e, çok çok yükselen bir trend e, haline gelmeye başladı endüstri olarak. E, özellikle işte iş gücü eksikliğiyle beraber e, ortaya çıkan sıkıntılar e, yüzünden lojistik endüstrisinde yapılan e, robot yatırımları çok ciddi oranda arttı. Buralardaki iyileştirmeler e, devamlı e, isteniyor ve bekleniyor. Şimdi modüler e, aslında bizim başlığımız, sunumumuzun başlığından da gelen modüler makineler. Şimdi önceden, yani scale up konsepti diye de e, geçiyor literatürde. Önceden böyle bir mantalite vardı makine tasarımı yaparken. Yani ben makinamda daha fazla ürün üretmek istiyorsam, ki genellikle benim en büyük kıstasım ürün hacmimi arttırmaktı. Ne yapıyordum? Makinamı büyütüyordum. Yani yanına bir takım eklemeler yaparak e, makinenin hacmini büyütmek üzerine bir çalışma yapıyordum. Tabii bunun avantajları da vardı, dezavantajları da vardı ama sistem artık değişmeye başladı. Aslında buradaki scale up e, konseptinin çok da esnek olmadığı fark edildi. Ve scale out konseptine doğru bir e, geçiş başladı. Ne demek bu? Modüler makineler, yani bir bütünleşik tek bir büyük makineden ziyade makinaları artık ayırıyoruz. Daha kompakt, daha modüler e, makine tasarımlarına doğru yönelmeye başladı kullanıcılar. E, özellikle son kullanıcılar bu anlamda talepler oluşturmaya başladı. Çünkü özellikle ürün çeşitliliği, yani istenen ürünlerin sıklıkla değişmesi, üretim ihtiyacının sadece hacme değil çeşitliliğe de e, odaklanması bu değişimin e, öncülerinden birisi oldu aslında. Burada gördüğünüz gibi birçok hücre ayrı ayrı e, konumlandırılmış durumda. Buralarda ben e, ürün hacmimi arttırmak istiyorum, üretim hacmimi arttırmak istiyorum. Ne yapıyorum? Modüllerimi Ekliyorum ve modülleri büyüterek, modülleri ölçeklendirerek e, onların aynılarından birer tane daha ekledi aslında burada görselde de. Ekleyerek üretim hacmimi bu şekilde arttırma yoluna gidiyorum e, ki çeşitliliğe adaptasyon kolay olsun. Modüler üretimin bize en büyük e, getirilerinden biri avantaj olarak e, çok ciddi adaptasyon sağlanabiliyor olması ama bir de dezavantajı var. Ben bu ürünleri birbirleri arasında nasıl götüreceğim? Yani buradaki intralojistik sorunu. Artık intralojistik hayatımıza girdi. Alanlar, fabrikalardaki alanlar oldukça dar. E, bu dar alanlarda çalışmak zor. O yüzden bu modüler makine yaklaşımı bunu kompanze ediyor ama e ben bu e, makineler arasına konveyörler mi koyacağım, A G V'ler mi koyacağım, bantlar mı çizeceğim? Hayır, artık buradaki yaklaşımla beraber de işte e, hayatımıza otonom mobil robotlar girmeye başladı. Yani buradaki taşıma işlemlerini, intralojistik işlemlerini e, manuel yollarla, işte forkliftlerle, el, el araçlarıyla yapmak yerine artık daha çok mobil robotlara e, ve bunlar otonom mobil robotlar e, adı üstünde otonom oldukları için kendi e, rotalarını kendileri doğal navigasyon yetenekleriyle çizebildikleri için e, buradaki yatırımlar sık sık e, gündeme gelmeye başladı. Artık filolar çalışıyor makineler arasında. Omron'un e, robot çözümleri var. E, ben bütün Omron'un robot çözümlerinden bahsetmeyeceğim ama bir tek e, buradaki odaklandığımız konudaki işte bu modüler e, makine konseptinde odaklandığımız bir çözümümüz var. Sadece ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Biz bu çözümümüze e, MOMA diyoruz kısaca. Mobile Manipülatör'den geliyor adı. Bir otonom mobil robot görüyorsunuz e, altta. Otonom mobil robotun üzerine konumlandırılmış bir kolaboratif robot. Her ikisi de aslında emniyet gereklilikleri sağlanarak tasarlanmış robotlar. Yani insanla beraber iç içe çalışabilmesi uygun olan, çeşitli e, Avrupa standartlarına sahip olan e, robotlar bunlar ki bir kapama gerektirmiyorlar. Fabrika sahasının içerisinde e, rahatlıkla çeşitli tabii ki de risk değerlendirmesinin, risk değerlendirmelerinin e, isterleri doğrultusunda hareket edebiliyorlar. Burada e, önemli olan, yani yarattığımız şey aslında bir operatör diyebiliriz bu çözümle beraber. Evet, otonom mobil robotlar var taşıma için ama e, bu taşımanın e, ötesine de geçebilmek istiyor Omron. Yani ben sadece burada intralojistiği sağlamayayım, aynı zamanda bu lojistik işlemini sağlarken belki de makineler arasında bir takım işlemleri de gerçekleştirebilmek istiyorum ve bunu da yine otomatikleştirmek istiyorum. Yani bir robot konumlandırmak istiyorum.
Kolaboratif robotlar bunun için gerçekten idealler çünkü kolaboratif robotlar açıkta çalışabiliyorlar. En önemli özellikleri bu. Herhangi bir fence ihtiyaçları yok. Emniyetli robotlar hacmen çok daha küçük e, robotlar sabit robotlara e, oranla ve görsel denetim sistemleri çok önemli. Omron için e, bu olmazsa olmaz, zaten Vision tarafına yaptığı yatırımlar Omron'un çok yüksek. Burada da kolaboratif robotları genellikle bizler e, kamera entegreli bir e, şekilde sunmaya çalışıyoruz kullanıcılara. Burada neler yapabiliyor? Çok çeşitli fonksiyonlar yapabiliyor. İşte C N C makineleri arasında gezip e, farklı makinalara, farklı parça beslemeleri yapabilir mesela bir tane MoMA çözümü gibi bu, bu tarz uygulamalarda tercih edilebiliyor. Yine hat sonlarında, hat başlarında veya üzerinde kullanılan kamera e, çözümüne bağlı olarak da fonksiyonu değiştirebilir, farklı sipariş paketleri hazırlayabilir, bunları e, konumlandırabilir. Burada bir sistem var. Tabii ki de bir P L C sistemi de söz konusu e, MoMA'nın içerisinde, yani diğer üretim hatlarıyla haberleşebilen e, bir sistemden bahsediyoruz. Ve tek bir bataryadan, güç yönetimi de çok önemli çünkü bu tarz tasarımlarda tek bir D C bataryadan hem kolaboratif robotu beslemiş oluyorsunuz hem de mobil robotun güç yönetimini beraber sağlamış oluyorsunuz bu tarz çözümlerle. Şimdi Omron'un yaklaşımı makine otomasyonuna şu şekilde aslında. Ben evet bir endüstriyel otomasyon firmasıyım ama ben bunun ötesine geçmek istiyorum. Yani input, logic, output ürünlerim var zaten. İşte P L C sunuyorum, I O kartım, motion tarafında çözümlerim var. E benim bir tarafta da bir robotik otomasyon e, durumum var ki artık robotik otomasyonu makine otomasyonundan ayırmak gibi bir şey maalesef söz konusu değil. Olabildiğince entegre, e, çünkü robotlara olan yatırım çok daha fazla, artık her makinede neredeyse robot veya kamera sistemleri konuşuyor oluyoruz. E, ciddi yatırımlar yapılıyor. Ben bu sistemleri nasıl birbirine entegre edebilirim? Nasıl tek platformda programlayabilirim? Nasıl tek bir merkezden yönetebilirim yaklaşımıyla aslında çalışmalar yapıyor Omron. Mesela işte burada e, şimdi detaylı giremeyeceğim ama e, sabit robotları artık e, bir P L C ile programlayabilir hale gelmiş durumdayız. Harici kontrolcüler, harici yazılımlar kullanmak yerine Omron'un da kullandığı platform olan Sysmac Studio platformunda e, bizler hem robotlarımızı hem de P L C'lerimizi, işte motion eksenlerimizi programlayabilir hale gelmiş durumdayız. Üç tane e, kısaca yeni özellikten, Omron'un yeni getirdiği özellikten bahsedeceğim. Bu modüler yaklaşıma da hizmet edebilir. Yine bir makine tasarımında veya sizlerin e, son kullanıcılar da e, bir iş konuşurken e, sunabileceği avantajlardan Bahsetmeniz için faydalı olacağını düşündüğüm şeyler. Bulut haberleşmesi zaten çok uzun yıllardır artık Endüstri dört sıfırla hayatımıza girmiş bir. Bulut haberleşmesiyle ilgili şunu söyleyebiliriz. E, artık Omron işte P L C geliştirirken neye dikkat ediyor? Aynı zamanda bunların e, buluta veri yazabilmesi, okuyabilmesi, bu verileri anlamlandırabilmesi ve artık yapay zekalı kontrolcülere dahi geçebildik. Yani aldığımız bu verileri de gerçekten kestirimci bakım uygulamalarında kullanabiliyor muyuz, değerlendirebiliyor muyuz? Bu noktada e, çalışmalar yapıyoruz. Bulut haberleşmesinde bir başka nokta bu P L C ile robotları da kontrol edebilme noktasında bize avantaj sağlıyor. Aslında e, hem robotik otomasyon tarafında e, robotları bir P L C ile kontrol ediyorsunuz, hem de P L C'nin herhangi bir eklenti yazılım olmadan, herhangi bir e, harici lisanslama olmadan O P C U I'ya veya işte M Q T T e, serverlarına veri e, yazıp e, alabilmesini sağlıyorsunuz eş zamanlı olarak. Burada bahsettiğim e, aslında buydu bulut haberleşmesinden de hemen özellikle kısaca bahsedeyim yine. Ya kestirimci bakım fonksiyonları artık zaten önemli hale geldi. Ben veriyi aldım, veriyi zaten tutmak çok çok önemli. E, ama bu veriyi nasıl değerlendirebilirim, nasıl görselleştirebilirim? İşte bir H M I üzerinden bunu devamlı olarak izlemesini sağlayabilirim. Kullanıcının bu bir robot içinde olabilir. Örneğin garanti ile ilgili bir bilgiyi gösterebilirim. Pil değişimiyle ilgili, robotla ilgili aldığım tüm verileri yine kullanıcıya gösterebilirim. Bunlarla ilgili uyarıları verebilirim. Yani neyin nasıl çalışacağını bilerek ne zaman bir duruş gösterecek, bu süreyi nasıl değerlendirebilir, bunu öncesinde değerlendirmesini sağlayabilirim bulut teknolojileriyle. Dikey paketleme çözümünden bahsedeceğim demiştim. Bir standart dikey paketleme makinesi görüyorsunuz. İşte folyo açma, besleme, dolum, şekillendirici, mühürleme e, kısımları, dikey mühürleme kısımları ve kesme üst ve alt kısım mühürleme e, kısımları. Bu bir e, Omron'un aslında geliştirdiği e, otomasyon çözümü ama bir yazılım çözümü. E, siz burada bir P L C kullanıyorsunuz ve bir P L C'nin içerisinde yazılmış hazır bir fonksiyon blok var. Bir takım darboğazlar olabiliyor mühürleme fonksiyonlarında. Yani burada işte ürünün e, yırtılması, e, mühürleme yapılırken poşetin yırtılması, ürüne zarar vermesi veya aynı kalitede ürünün çıkarılamaması gibi e, dolum ve şekillendirme ile senkron olamayan bir eksen sorunu yaşayabiliyoruz. Toplam çözüm sayesinde, yani Omron'un hem e, burada motion eksenlerinin kullanılması hem de P L C'lerin kullanılmasıyla hazır fonksiyon blokla beraber bu sorunun ötesine geçebiliyoruz. Bu fonksiyon bloğun içerisinde tabii ki de bir P I D var. E, bu yine Omron mühendisleri tarafından yazılmış bir blok ve bu P I D sayesinde buradaki kontrolü sağlayabiliyoruz. Nasıl sağlıyoruz? Bir video üzerinden kısaca göstermek istiyorum. Biz buna Time Based Master e, fonksiyon bloğu adını verdik.
Paketleme makinalarına özel, bu arada Omron Türkiye mühendisleri tarafından geliştirildi. Bu, bu açıdan da hani şu anda global olarak kullanılıyor ama bu açıdan da gerçekten gurur duyduğumuz e, bir çözümümüz diyebiliriz. Yine içerisinde bir H M I da var, e, izlenebilirlik sağlamak için bu çözümün içerisinde fonksiyon bloğunu kullanan makinalarda üretim performansı tamamen terazinin performansına eşit bir şekilde, e, konumlandırıyor. Yüksek hızlara çıkabilir, işte ürün düşmeyebilir, ürün, e, geç kalabilir. E, bu gibi durumlarda, e, genellikle ürünün ziyan olması veya işte paketlemedeki, e, o senkronizasyonun sağlanamamasından dolayı birçok kayıp yaşanabiliyor. Ama bu fonksiyon blok sayesinde tamamen, e, çok kefeli terazinin, e, çalışma mantalitesine göre, çalışma hızına göre kendini mühürleme, e, ekseni de ayarlayabiliyor. Yapıştırma süresini de burada optimize edebiliyor. Yani gecikmeler yaşanınca bu gecikmelere göre oradaki mühürleme süresini de sabit bir yapıştırma süresine çekebiliyor bu fonksiyon bloğu. Fonksiyon bloğu tamamen hazır. Sizler sadece gerekli, e, inputları koyarak buradaki P I D'nin çalışmasını sağlıyorsunuz ve, e, tabii ki de burada, e, kullanılan Omron'un, e, bir S servolarıyla beraber senkron çalışan eksenler bu P I D bloğuyla beraber size kusursuz bir paketleme hattını devreye almanızı sağlıyor. Son bahsedeceğim çözümümüz Automation Playback. Automation Playback aslında bir makine kaydedicisi. Burada Sysmac Studio'nun arayüzünü görüyorsunuz. Omron'un kullandığı, e, çatı yazılım. Hani artık robotları dahi bununla programlıyoruz dediğim yazılım. Ve burada bir kamera görüntüsü görüyorsunuz. Konumlandırdığınız herhangi bir kameradan, yani, e, input alabileceğiniz bir kameradan devamlı olarak sahayı izleyebilirsiniz. E, sahada olan bitenleri güvenlik kamerası gibi düşünelim. E, devamlı olarak bakabilirsiniz. Bir durum oldu. Bir işlem yapıldı makinede, beklenmeyen bir hata oldu. Bu hatanın ne zaman yapıldığını bilmiyorsunuz. Bu gece vardiyasında oldu. Bir şekilde, e, acile basıldı, tekrar başlatıldı, e, ve bunun zamanını bilmeniz gerekiyor. Normalde açıp kayıtları hepsini kameranın izleyip nerede ne yapıldı tabii ki de gözlemleyebilirsiniz. Ama kamera entegrasyonunu P L C'ye yaparsanız bu hazır, e, Automation Playback çözümü sayesinde sizler anlık olarak tam nerede bu sorunu, e, nerede bu işlemin yapıldığını, programın içerisinde nerelerde değişiklik yapıldığını anlık olarak izleyebiliyorsunuz. İleri veya geri sarabiliyorsunuz. Yine bunu da bir video üzerinden göstermek istiyorum. İçerisinde dataları da playback yapabildiğiniz, işte programın içerisinde, ladder'ın içerisinde playback yapabildiğiniz veya videoda da tabii ki video ile eşleştirdiği için videoda da, da playback yapabildiğiniz bir, e, tasarım var.
Bu çalışmanın dokuz yüz saniye öncesine veya sonrasına siz, e, trigger atayabiliyorsunuz. Yapılan istediğiniz o verinin dokuz yüz saniye öncesinde veya sonrasında neler olduğunu hem programda gözlemleyebiliyorsunuz, anlık olarak sarabiliyorsunuz. E, buradaki sorunu çözmeye çalışıyorsunuz. Hem de, e, videodan da burada yapılan çalışmanın, e, nasıl gerçekleştirdiğini görebiliyorsunuz. Son videom, e, toparlıyorum. Bu, e, Omron'un otomasyon merkezinde çekilmiş bir video, uygulama mühendisleri tarafından, e, bir çalışma yapılıyor. Gerçekten vardiya içerisinde bir, e, böyle dolum hattının olduğu bir makinede N X beş P L C'ler kullanılıyor burada. E, ve N X beş P L C'lere entegre geliyor bu Automation Playback çözümü. Herhangi bir lisansla yapılan bir işlem değil. Bu P L C'lere özel bir çözüm. Bir şekilde çalışan acile bastı, bir şey oldu. Tekrar, e, reset prosedürünü işlettirdi ve makineyi başlattı. Bunun ne zaman olduğunu bilmiyorsunuz ve bu anda işte belki bazı ürün kayıpları yaşadınız, belki programda bazı sekmeler oldu. Bakmanız gerekiyor ve bunu analiz etmeniz gerekiyor. Buradaki sorunu çözmeniz gerekiyor. Makinenin işte duruşuna koyabilirsiniz bu, e, trigger'ı örneğin. Birkaç, e, trigger. Makine durduğu zamanın öncesini ve sonrasını dokuz yüz saniye kadar kayıt altına alabilirsiniz. Ve daha sonra bu dokuz yüz saniyelik süreyi, e, aslında scroll ederek, e, öncesini ve sonrasına bakabilirsiniz. Programda ne gibi değişiklikler oldu, nerede tekrar start verildi, tekrar makinenin çalışmasını da, e, burada trigger olarak alabilirsiniz. Ve problemi çözmek için aslında tüm verileri takip edebiliyorsunuz bu çözüm sayesinde. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, aksaklıktan dolayı bir görsel, e, durumu oldu, beklettim. E, sürdürülebilir gelecek dediğim gibi, e, bizim de artık hem, e, C E O'muzun mottosu hem de Omron'un artık bir geliştirme yaparken, bir ürün geliştirmesi yaparken, e, sürekli olarak odaklandığı şeylerden bir tanesi ve hem eylemlerimizi hem de yeniliklerimizi, e, bu çerçevede büyütmeye ve geliştirmeye devam ediyoruz. Çözümlerle ilgili sorularınız olursa bugün standta olacağız arkadaşlarımla beraber. Yine, e, üzerlerine konuşuruz veya farklı, e, Omron çözümleriyle ilgili, e, merak ettiğiniz şeyler varsa bekleriz standımıza. Teşekkürler dinlediğiniz için.